İmtihan konusunda Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah ve lenebluvenneküm buyuruyor. Bu kelime öyle bir kelimedir ki başında vav olması, başında lamın olması, sonunda şeddeli bir nunun olması, üçü de manayı kuvvetlendirici bir ifadedir. Vav yemin vavı, lam tekit lamı, nunu müşet. Yani bunları niçin söylüyorum? Allah Celle Celaluhu vurgu yaparak şunu bize söylüyor. Elbette muhakkak sizi imtihan edeceğim. Zatıma yemin olsun ki elbette muhakkak sizi imtihan edeceğim. Ne ile? Bir şeyin bir şey ile. Allah aşkına şöyle bir bin kişilik bir toplulukta herkese sorun, herkesin imtihanı birbirinden farklıdır. Allah'ın şeyleri çoktur. Ama başlıca bazı şeyler sayıyor. Minel havfi, korku ile imtihan edeceğim. Vel cu'i, açlıkla imtihan edeceğim. Ve naksim minel emvali, malları noksan etmek ile, mallarınızı eksiltmek ile imtihan edeceğim. Vel enfüsi, ve canlarınızı noksan etmek ile, yani sizi hastalandırarak imtihan edeceğim. Ve semerat, ve ürünlerinizi noksan etmek ile imtihan edeceğim diyor. Bu bir bağ bahçedeki ürün olabilir, fabrikadaki ürün olabilir. Bazı müfessirlerimiz de der ki insanın bir ürünü de evladıdır. Allah insanın evladını da alarak imtihan edebilir. Kaldı ki bu tezahür ediyor zaten. Bu imtihanlara karşı beklenen tavır ne? Ve beşşiri sabiri. Habibim sen sabredenleri müjdele diyor Allah Celle Celaluhu. Bir sonraki ayet ile meşhur, hepimizin bildiği bir ayet. Peki sabır nerede gösterilecek? Yani bir bela başımıza geldi, orada feryat ettik, isyan ettik, bana mı reva gördün dedik, Allah'ın hoşuna gitmeyecek bir sürü şeyler söyledik. Ondan sonra bütün sinirimizi attıktan sonra da şöyle dedik. E ne yapalım, tabii sabredeceğiz mecbur. Buna sabır deniyor mu acaba? Sabır ne zaman olacak? Başına bir bela geldi, bir haber aldım, bir musibet. Sabır o ilk anda olacak kıymetli kardeşlerim. Bir sonraki ayet ne diyor bize? اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Başlarına bir musibet isabet ettiğinde onlar ne derlermiş? قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'ınız. Biz Allah içiniz. Yine ona döneceğiz. Biz Allah için burada deneniyoruz. Allah bizi bunlarla deniyor. Bunu bu şekilde karşılamak durumundayız kardeşlerim. O belanın ilk geldiği zamanda gösterdiğin sabra sabır deniyor. Orada feryat ettin, bağırdın, çağırdın, isyan ettin, Allah'ın hoşuna gitmeyecek şeyler söyledin. Sonrasında sabrettim demen tam olarak sabır meselesini karşılamıyor. Allah Celle Celaluhu imtihanın karşılığında sabır bekliyor.